Günaydın. Ya iki gündür niye etrafı kimse toplamıyor? Ortalık savaş alanı gibi.
Çünkü sayende savaştan çıktı.
Ay yani bunda senin hiç suçun yok Selda.
E kim toplayacak peki?
Tabii ki sen. Hı, yaptıklarının cezası bu. Ayrıca bu da sana bir ders olsun. Bir insanın olmadığı bir şey gibi kendini göstermek istemesi çok yanlış. Neysen o olmalısın.
Hmm, yine başladın Melda. Senin için o zaman estetik yaptırmak yanlış bir şey mi? Hı? Değil. Her kadının olduğundan güzel görünme hakkı var. Bu olduğundan farklı görünmek değildir. Bu gerçekte olman gerektiği gibi görünmektir ya.
Ay Selda, senin şu üç günlük tatile gidişin hepimize yarayacak. İnan.
Sen bakma Melda halanın böyle dediğine. Aslında için için nasıl estetik yaptırıp benim kadar güzel olmak istiyor bir bilsen. Ama estetik bilimi henüz o kadar gelişmedi.
Ya Selda hala sen tatile mi gidiyorsun?
Hmm, bu son olaylar beni çok bunalttı be Ayşegül. Hani bir süre uzaklaşayım da kafamı dinleyeyim diyorum. Gel bakayım sen şöyle. Sen neden sahte kimlik çıkartmaya ihtiyacı duydun?
Melda halama söylemeyeceğine söz ver söyleyeyim.
<laughs> Ayıp ettin Ayşegül, söyler miyim hiç?
Ya ben bara gidip Selim'i basmayı düşünüyordum.
Ve onun için de on sekiz yaşını doldurman gerekiyordu.
Evet ve sahte kimliğim olmasına rağmen tipim on sekizi göstermediği için içeri almadılar beni. Sence ben çok mu küçük gösteriyorum?
Ne yazık ki öyle Ayşegül.
Ya ne olurdu sanki on sekiz yaşında gösterseydim?
Bir kere erkeklerin daha fazla ilgisini çekerdin.
Sahiden mi?
E tabii. Çünkü erkekler böyle e, olgun kadınlardan hoşlanır. Kadın kadın olan kadınlardan. <laughs>
Yani Tuğçe gibi. Biliyor musun? Okuldaki herkes onu en az on sekiz zannediyor. Acaba, acaba Selim de olgun gösteren kızlardan mı hoşlanıyordur dersin? Sırf bu yüzden ben Selim'i elimden kaçırırsam?
Ayşegül'cüm dert ettiğin şeye bak. Olgun görünmek senin elinde. Makyaj denen bir şey var ve ne kadar şanslısın ki makyaj ustası bir halan.
Nasıl yani?
Sana tatile çıkmadan önce son bir kıyak yapayım. Yürü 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 yürü. Gel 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 benimle gel. İşte bu kadar. Beş dakikada on sekiz yaşında oluverdin işte.
<laughs> Eh, o zaman ben de okula gideyim. İyi tatiller canım.
Ay. <laughs> Bye bye.
Bay bay.
Ay ay erkekler sana bayılacak Ayşegül. E benim neyim eksik?
Ya niye inanmıyorsunuz ya? Vallahi billahi tam karşımızda duruyordu. Vallahi billahi.
Kaplan.
Hayır aslan.
Kaplan.
Hayır aslan.
Kaplan.
Hayır aslan.
Tamam aslan kaplan yani bizim böyle bildiğimiz Afrika'da yaşayan büyük kedi. Ha?
Ay saçmalama Toygar. Ya Afrika'da yaşayan aslanın bizim okulda ne işi var? Bu İstanbul'da yaşayan aslan.
Belki tatile gelmiştir yenge.
Sizsiniz yenge.
E, Tu Tuğçe sonra ne oldu?
Sonra bize buralarda bir kasap olup olmadığını sordu. Biz de yok deyince o zaman sizin de karnımızı doyuracağız dedi. Evet. Evet. Ne sırıtıyorsunuz? Ya Toygar bir şeyler yap, kurtar bizi bu aslandan.
E, yapacağım yapacağım. Sizi rahat bırakacak merak etmeyin kızlar.
Ne yapacaksın?
E, şey yapacağım. E, böyle Toygar, Fethi, Naci, Tofena aile kasabı açacağım. E, eti bizden alacak, size de dokunmayacak. <laughs>
Bu Ayşegül ne olmuş böyle?
Muhteşem olmuş.
Kızlar doğru tuvalete, makyaj tazelemeye.
İyi ki de gitmemişsin Tuğçe ya. Yoksa Ayşegül kesin çıldırdı, kesin.
Ben olsam giderdim. Orada şimdi ne güzel kızlar vardır. Hayran hayran bakardım. Okuldaki on beş on altı yaşındaki kızları görmekten içim sıkıldı ya. İçim açılırdı.
Tabii ya. Buradakiler çocuk, çocuk, çocuk.
Ne bakıyorsunuz oğlum?
Günaydın çocuklar. Günaydın Selim.
Günaydın. Ayşegül, sensin değil mi?
Evet Selim. Niye şaşırdın?
Hiç. Ya öyle bir an farklı göründün de.
Nasıl farklı?
Böyle olgun.
Hmm. Ne kadar olgun? on sekizlik kadar mı? Söyle bakalım.
Üf, olmuyor, olmuyor, olmuyor. Kaç kere söyledim anneme. Bu rujların üç yüz avrolukları çıktı diye. Hala yüz seksen avroluk rujlara talim ediyoruz.
Ya ama Tuğçe, Ayşegül'ün makyajının aynısını tutturamayacağız. Bence boşuna uğraşmayalım.
Ne demek uğraşmayalım, ne demek? Hala bu okulun en güzel makyaj yapanı ve de en olgun gösteren kızı benim. Bu ünvanı kimseye bırakmam. Ya ama Tuğçe, alındı galiba bu ünvan senden. Ya siz delirtecek misiniz beni? Buna izin vermem.
Ama Tuğçe, Ayşegül'ün ne rujunun ne allığının ne de rimelin aynısını tutturamıyoruz. Saça hiç girmiyorum.
Sen saça girme ama ben gireceğim. Hem de öyle bir gireceğim ki. Bakın en iyisi şöyle yapalım. Diyorum ki Ayşegül'ü bulup...
Sağ olsun Selda halamdan rica ettim. Kırmadı, bana hafif bir makyaj yaptı. Ee, nasıl olmuş?
Harika. Şşş. Siz çıkıp dolaşsanıza biraz. Bıktım senin kıskançlıklarından.
Güzele bakmak sevaptır derler, sevap bile işleyemiyoruz.
Çıkarken kapıyı da kapat hadi.
Çıkarken kapıyı kapatırsak üstümüze kapanır. Çıktıktan sonra kapatsak. Hadi.
<laughs> Hadi hadi.
Kıskanç herif. Espri bile yaptırmıyor. Kıskanç.
Ee, nerede kalmıştık?
Ee, ben makyajım nasıl olmuş diye sormuştum. Sen de cevap veriyordun.
Ha, evet. Cevap veriyorum.
Aman Ayşegül, sakın heyecanlanma. on altı yaşında değil artık on sekiz yaşındasın. Muhteşem olmuş deyince olgunlukla karşıla. Hafifçe gülümse ve nazikçe teşekkür et. Sakın zıplama yerinden.
Ma- makyajın... Makyajın Ayşegül.
Ay Ayşegül, nihayet seni gökte ararken yerde buldum. Ve de tabii Selim'in yanında buldum. Ama buldum ya, önemli olan o. Ya yardımına ihtiyacım var Ayşegül. Derdime bir tek sen derman olabilirsin. Ya bir beş dakika benimle gelebilir misin?
Ee, ne derdin var Tuğçe?
Ya burada söyleyemem. Bir beş dakika ne olur. Ama inan senden başka kimse yardımcı olamaz bana. Bir beş dakika lütfen ne olur.
Ee, peki, tamam. Beş dakika geliyorum. Selim'cim, ben beş dakika sonra buradayım, geliyorum.
Bekleyeceğim.
Harika Ayşegül, hadi gel. Of, ay nihayet geldik.
Ee, ne derdin var Tuğçe?
Ayşegül, benim derdim
Ha, söyle.
sensin.
Ne? Ben miyim?
Aa, sen ne hakla benimkinden daha güzel bir makyaj ve saçla gelirsin ha?
Ne oluyor ya? Ne yapıyorsunuz ya? Ya bıraksanıza beni.
Ayşegül.
İmdat! Bırakın! İmdat! Ya bırakın! Ya!
Makyajından eser kalmadı. Artık kimse dönüp sana bakmaz. Kızlar, operasyon sona erdi. Hadi kaçın.
Hayır olamaz ya. Eski halime döndüm. Bu yüzle asla insan içine çıkamam. Oh. Oh.
Aa, ne haber Ayşegül?
Hayır Ceren, sakın yüzüme bakma.
Neden?
Beni bu halde görmeni istemiyorum.
Ay ne var canım, her zamanki halin.
Sus sus, hiç hatırlatma. Ne olur beni eve götür, hemen eve götür. Hadi ne olur.
Ay iyi tamam gel hadi gel.
Hadi. Heh, işte bütün malzemeler burada. Selda halam nasıl yapmıştı? Ah Ceren de aşağıda bekliyor. Neyse bir an önce bitireyim. Of, olmuyor. Of, of. Ya Selda halam niye gitti sanki? Ya onun yüzünden ben şu anda okula gidemiyorum.
Hayda, ne alaka?
Ya Selda halam beni on sekiz yaşında gösterecek bir saç ve makyaj yaptı. Okuldaki herkes de bayıldı. Ama sağ olsun Tuğçe beni tuvalete sokup makyajımı bozdu. Ve şimdi de eski halime dönemiyorum. Ya ne yapacağım ben şimdi? Ya tekrardan on altı yaşında gösteriyorum.
E ne yapacaksın? Tabii ki sihir yapacaksın.
Ne sihri?
E madem doğal yollar işe yaramadı, sen de sihirle yaşlan.
İyi de var mı ki öyle bir sihir?
Sana sayfa yüz seksen altı diyorum, başka bir şey demiyorum.
Peki.
Of of, şu kitabı satır satır ezbere biliyorum ama kullanamıyorum. Adaletin bu mu dünya be?
Heh, buldum. Yaşlanma iksiri. Elinizi sayfanın üzerine koyun. Evet. Şimdi kapağı hissettiniz mi? Ha, evet hissettim. Şimdi kapağı yavaşça kaldırın. Makul miktar yüzünüze ve boynunuza sürün. Dilediğiniz kadar yaşlanın. Harika. E, bu kadar yeter herhalde. Hemen bakayım. Ee, hiçbir şey olmamış. Demek ki makul bir miktarda sürmemişim. Biraz daha benim sürmem lazım. <laughs>
Nerede kaldı bu kız ya? Okula geç kalacağız.
Gidebiliriz Ceren'cim.
Ayşegül?
<laughs> Biliyorum söylemene gerek yok. Sanki çok güzel ve olgun oldum. Hı? Hatta on sekiz yaşında gösteriyorum değil mi?
Ne on sekiz Ayşegül, yirmi beş gösteriyorsun.
<laughs> Ah canım benim, ne güzel konuştun. Sanki ağzından bal damlıyor. E hadi okula geç kalacağız yoksa. <laughs> Gidelim.
E üniforman ne olacak? Bu kıyafetle mi geleceksin okula?
Aman canım, nesi varmış kıyafetimin? Hadi düş önüme.
Ay herkes sana bakıyor Ayşegül.
Farkındayım Ceren. Ah ne kadar harika bir duygu sana anlatamam. Kendimi şu anda ne kadar olgun, farklı ve hmm, ah, ah, sofistike hissediyorum.
Ne?
<laughs> Ay ilahi Ceren'cim. Ah ben ayıptır söylemesi bir lavaboya kadar gideceğim. Sınıfta görüşürüz. Oldu mu? Hadi kendine iyi bak ufaklık.
Ay asıl sen kendine iyi bak Ayşegül. Ah. İnanamadım var ya.
Yapma ya.
Ay ciddiyim Selim. Ay böyle eve bir girdi çıktı sanki böyle bambaşka biri oldu. Yani görsen tanıyamazsın.
Yok artık, o kadar da değil.
Ciddiyim.
Ah kendimi hiç bu kadar olgun hissetmemiştim.
Hadi yavrum, hadi yavrum, hadi. Aa, geç yavrum, geç geç. Günaydın çocuklar, hemen dersimize başlıyoruz. Dersimiz biyoloji. Ha. Toygar ve arkadaşları yine mi derse girmedi?
Hocam Ayşegül de yok. Oysa sabah okuldaydı. Utanmadan dersi kırıyor. Yazın lütfen bir yere, disiplin kurulu ona el atsın rica edeceğim.
Ayşegül dersi mi kırdı?
Aa, teessüf ederim hocam. Mümkün mü böyle bir şey?
Ee, buyurun, siz kimsiniz?
Eh hocam, beni tanımadınız mı?
Ha! Siz bizim yeni coğrafya öğretmenimizsiniz ya. <laughs> Hay Allah, müdür bey söylemişti, unutmuşum. Ama siz bir saat erken geldiniz. Sizin dersiniz bir saat sonra. Şu anki dersimiz biyoloji. Ee, siz öğretmenler odasına gidin, zil çalınca gelirsiniz.
A
Ya da e, ben sizi öğretmenler odasına götüreyim. Hem öğrenmiş olursunuz böylece.
ama hocam...
Buyurun, buyurun.
Hocam ben...
Çocuklar çıt çıkmayacak, anlaşıldı mı? Çıt çıkmayacak. Buyurun, buyurun.
E ama ben...
Lütfen, lütfen. Aman efendim, buyurun. Buyurun, buyurun. Lütfen, lütfen buyurun, buyurun.
Ama Hulki Hoca bir yanlışlık var.
Ya çok haklısınız. Bir yanlışlık olmuş, size yanlış ders programı vermişler. E, herhalde siz de sizin dersiniz zannettiniz. Ama merak etmeyin, hemen bir yenisini hazırlarlar. Merak etmeyin.
Ama bir dinleseniz ben...
Ne deseniz haklısınız. Yerden göğe kadar haklısınız. Yani daha ilk günden böyle bir aksilik olması hiç hoş değil. Ama ben onlar adına özür diliyorum. Hemen hemen bir iki güne kadar yeni bir ders programı çıkartırlar.
Hocam ben Ayşegül...
Şimdi ben müsaadenizi istiyorum. Çocuklar dersten bekler çünkü.
Bir saniye ben...
Efendim tanıştığımıza çok memnun oldum. Görüşmek üzere.
Ah!
İyi dersler. <laughs>
Hayda ya bir Nisan şakası falan mı bu? Hulki Hoca beni resmen tanımıyor ha. Ay neyse boş ver, ben bir aynaya bakayım. Eyvah ben yine eski halime dönmüşüm. Hemen biraz daha iksir süreyim.
Ayşegül?
Ah Selim, nasılsın?
Ayşegül, ne bu kılık kıyafet? Okul tiyatrosuna girdiğinde haberin mi yok?
Ay ilahi evladım. Aa, evladım dedim sana. İlahi ben.
Bakıyorum da bayağı rolün havasına girmişsin.
Nereden çıkartıyorsun Selimciğim?
Ayşegül, son zamanlarda hiç aynaya baktın mı?
Eyvah! Ee, şimdi nasıl görünüyorum?
Aa, ne haber Selim?
Kızım, görmüyor musun? Konuşuyoruz. Ne saygısız şeysin sen. Ah, zamane gençleri işte, zamane.
Bu kim ya böyle?
Bu kim ya böyle?
Eh, of. Ah, yoruldum. Ah, şurada biraz soluklanayım. Ah, ah, ah.
Ayşegül'ün bugünkü makyajını gördün mü, ne kadar güzeldi.
Evet, herkes onu konuşuyordu. Tıpkı on sekiz yaşında gibiydi.
Ah evladım, mendilin yok mu yanında? Dur ben sana vereyim, olacaktı yanımda. Yardım et, tut bakayım. Hı. Dur olacak sana hemen vereyim. Hı, buradaymış.
Bu ne ya?
Bilmem.
Hadi bakayım. Hıh de, hınk de. Ha, hah. Aferin. Böyle ince ince çıkıyorsunuz evden, sonra üşütüyorsunuz.
Ne diyor bu ya?
Bak sen de süeterini beline dolayacağına üstüne giysene. Heh.
Tamam.
Giy giy. Ha, giy. Bak böyle daha iyi oldu. Heh. Ah bak zil de çaldı. Hadi bakalım derse derse. Afacan kızlar size. Heh.
Bu da nereden çıktı ya?
Bilmiyorum, birine benziyor ama.
Ay.
Ya nerede bu, sabahtan beri arıyoruz bulamadık.
Çekil ya, çekil.
Yoksa ben aşkımdan hayal mi gördüm de?
Ah.
Ama siz de gördünüz değil mi?
Gördük abi.
Gördük abi.
Ne demek gördük ya? Siz de mi aşıksınız Ayşegül Hanım'a?
Olur mu abi?
Ya olur mu abi?
Yakarım askerliği.
Ee, evladım sen niye derse girmedin?
Pa- pardon siz kimsiniz?
Pes, tanımadın mı beni? Kime benziyorum bakayım ben? Hı.
Ayşegül'e benziyor.
Evet,
Beyler ben çok fena aşık oldum herhalde. Kime baksam Ayşegül'ü görüyorum. Siz bu okuldaki Ayşegül'ün akrabası mısınız?
Allah Allah. Tut bakayım şunu tut. Hı. Yardım et. Hı.
Eyvah, tabii ya. Herkes alıştı benim makyajlı olgun halimi görmeye. Eski halime döndüğüm zaman kimse tanımıyor. Hemen biraz daha iksir süreyim.
Ver ver. Getir getir.
Hayır olamaz, bitmiş. Hemen eve gidip bir şişe daha almam lazım.
Ver şunu ver. Ay.
Fethi, Naci.
Ah. Ah. Yok sağ olun, ben eve gideceğim.
Aa, olur mu? Biz sizi bırakırız ya. Benim hemen şurada şoförüm bekliyor. E bu halde zahmet etmeyin hiç eve kadar, değil mi?
Yok ben... E...
Fethi, Naci, hadi.
Bırak.
Gel gel gel.
Ay, çekme be. Dur. Yavaş. Yavaş. Yavaş evladım. Yavaş. Ah. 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 Size de zahmet oldu.
Ne demek?
Toygar?
Hocam?
Hı?
Şey, yaşlı teyzemiz burayı tarif etti ev olarak da biz de onu getirmiştik.
Ne? Ne diyorsun be? Ayşegül be ben. Ayşegül.
Ee, ün babaannesi.
Babaannesi.
Ha ha.
Aa babaannesi. Teyzeciğim merhaba, biz Ayşegül'ün arkadaşlarıyız. Ver elini öpeyim.
Ya çekil be. Çekil.
Ee, ama bir türlü kabul edemiyor artık yaşlanıp babaanne olduğunu. Neyse, çok teşekkür ederim onu bulup getirdiğiniz için. Biz de her yerde onu arıyorduk.
Yavaş kızım yavaş.
İyi günler.
Yavaş.
<gasps>
Aman.
Kafanı kıracağım senin.
Ayşegül, bu ne hal?
Biliyorum biliyorum. Onun için eve geldim zaten. Yine on sekiz yaşımdaki halime dönmem lazım. Öyle on altı yaşımdaki halimle kimse tanımıyor beni.
Ay on altı mı? Ha, on altı mı? Sen hiç aynaya bakmıyorsun herhalde.
Ah. E bakıyorum işte on altı yaşındaki halim.
Şimdi görürsün on altı mı yüz on altı mı?
<gasps> Aa, hayır olamaz. Aa, ben bu hale nasıl geldim?
Yaşlanma iksiri sayfasını sonuna kadar okusaydın anlardın. İksir ancak birkaç dakika sonra etkisini gösteriyor. Tabii sen beklemeden sürekli sürdüğün için sürekli yaşlanıyorsun.
İnanmıyorum. Peki ne yapacağım şimdi?
Hem sen niye bu iksiri sürdün ki?
Benim bütün derdim on sekiz yaşında göstermekti.
Ne olacaktı on sekiz yaşında gösterince?
Herkes daha olgun, daha güzel olduğumu düşünecekti.
Özellikle de erkeklerin değil mi? Bunların arasında da özellikle de Selim'in.
Hı hı.
Ayşegül, daha bu sabah sana insanlar olduğu gibi görünmeli demedim mi? Ya kim sokuyor böyle saçma sapan fikirleri aklına?
Hı hı. Selda halam.
Selda halam mı?
Hı hı.
Yani inanamıyorum. Tatilde bile başıma dert olmayı biliyor. E ne oldu? Selda halanın fikri işe yaradı mı? Daha olgun ve yaşlı gösterince daha akıllı davranıyor musun?
Hı hı.
Tabii ki hayır. Ama en azından şunu anladın. Bir insan seni olduğun gibi kabul etmiyorsa zaten seni istemiyordur. Seni isteyen insan da seni olduğun gibi kabul eder.
Haklısın Melda hala. Çok pişmanım. Çok özür dilerim. Şimdi beni lütfen eski halime döndür. Heh. Heh.
İç bakayım şunu.
<gasps> Oh be! <laughs> Eski halime döndüm sonunda.
Ee, şimdi ne yapacaksın?
Okula gideceğim.
Nasıl?
Yürüyerek hem de kendim olarak.
Aferin. Şimdi akıllanmaya başladın.
Evet.
Hadi okula.
Tamam, görüşürüz.